Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl maçları izleyebilirsiniz? Derbileri özellikle Fenerbahçe'nin Trabzon'a maçı var e, altıncı haftada. Bugün size onları nasıl izleyebileceğinizi göstereceğim. Umarım beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu söyleyeceğim şey hem bilgisayar, laptop, bütün e, cihazlarda geçerlidir. Şimdi arkadaşlar ben şu an bilgisayardan yapıyorum. Kamerayı tutuyorum. Şimdi Google'a arkadaşlar Netspor yazın. Şuraya yazıyorum. Görüntü çok iyi olmayabilir ama siz benim dediklerimi uygularsanız zaten direkt anlarsınız arkadaşlar. Netspor yazdıktan sonra tıklayın. Bakın arkadaşlar Netspor, şöyle yakınlaştırayım. Türkiye'nin kesintisiz online canlı maç izleme sitesi diye bir yazı var. Oraya tıklayın arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar derbileri eğer izleyemiyorsanız buradan izleyebilirsiniz. Sonra bakın arkadaşlar size böyle bir şey geliyor. Bu her şeyden geliyor. Şöyle göstereyim. Bunu kapatabilirsiniz. Sonra bakın arkadaşlar şimdi şöyle sallamadan göstereyim. Burada bütün maçlar var. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar bugün süper bugün Süper Lig maçı olmadığı için onlar yok. Ama yani ziraat maçları var. Şimdi diyelim arkadaşlar Fenerbahçe'nin maçını izleyeceksiniz. Ee, buradan arkadaşlar şimdi Fenerbahçe'nin maçı çıkar. Şimdi bak Fenerbahçe'nin maçı mesela saati de yazıyor bak buralarda. Bakın buralarda. Şimdi orada bir, iki, üç, dört tane Fenerbahçe maçının adı böyle yazacak. bire tıklarsanız en iyi böyle şey gösteriyor. Diyelim bir de dondu. Geri gidin şuradan. Şuradan. Sonra tekrardan açın. ikiye basın. O da olmadı üç. O da olmadı dört. Ee, orada ayar bir en iyisi bana göre. Oradan ayarlanıp değiştirebiliyorsunuz görüntüyü nasıl izleyeceğinizi. İnternet hızınıza göre ayarlarsınız. Arkadaşlar böyle maç izleniyor. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın.